Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün uçma parkurundayız. En sevilen parkurlarımızdan ve en eğlenceli parkurlardan bir tanesi. Şöyle görüyorsunuz, yakın zamanda da uçma parkurumuz yenilenecek arkadaşlar. Burayı da bayağı bir eskittik artık. Yeni uçma parkuru bir sonraki uçma parkuru videosunda gelecek. Ve bugün Tofaş ailesi bizlerle. Zaten Tofaş ailesi denilince çok ama çok seviliyor. Arabaları da gerçekten çok güzel. Ve eski olmalarına rağmen güçleri, performansları bayağı iyi. Tofaş Şahin'i izleyeceğiz Baldi ile. Rengi de güzel, Baldi de güzel. Bakalım performansı bugün nasıl olacak arkadaşlar. Bayağı bir güzel duruyor gerçekten. Yanında Tofaş'ın üstü açık versiyonu var. Burada Tofaş Pickup bizlerle olacak. Ben kullanacağım bugün bunu. Doğan S L X'i Recep abiye verdim arkadaşlar. Güzel duruyor. Yanında Serçe var bugün. Serçeyi Deadpool, Hacı Murat'ı Demir Adam, Kartal'ı Kaptan ve Superman'de limuzini kullanacak bugün. Tofaş ailesinden bugün iyi performans bekliyorum. Uçma parkuru için hazırsanız ilk olarak beni izleyeceksiniz. Tofaş Pickup ilk ben kullanacağım arkadaşlar bugün. Pick-up'ı bugün iyi bir uçuracağım diye düşünüyorum. Umarım başarabilirim. İyi bir uçuş yapacağım. Böyle en iyi performanslardan biri yapmaya çalışacağım. Size bu arada favorinizi yorumlara yazarsınız ve Tofaş Pick-up'la şu an için aşağı doğru felaket bir şekilde hızlandım. Tam gaz gideceksiniz. Bu parkurda arkadaşlar yarışırsanız full gaz yapmanız lazım. Gazı hiç ayağınızı çekmemeniz lazım. O yüzden en hızlı olan kazanır burada. Bakıyoruz ve şimdi uçtum. Çok iyi gidiyorum. Yani muhtemelen en iyiler arasında olacağım gibi gözüküyor. İyi uçtum çünkü. Ama düştüğüm nokta çok önemli. Önemli olan düştüğümüz nokta. Şu an için Tofaş Pickup'la yarışmaya devam ediyorum. Uçma parkurundayız. Tofaş ailesiyle bakıyorum. Ve ooo, ön taraf biraz hasar aldı. Abi düştüğüm noktaya bakıyorum. Yani biraz daha iyi olabilirdi aslında. Biraz kötü düştüm desem yalan olmaz. Şimdi Baldi izleyelim. Tofaş Şahin'i kullanacak Baldi bugün arkadaşlar. Güzel bir araba. Tofaş ailesinin en sevilen arabalarından bir tanesi. Baldi'ye tabii ki çok güveniyoruz. Umarım düşündüğümüz gibi performans gösterir Baldi ve en iyiler arasında yerini alır. Şahinciler. Hadi bakalım izleyin ve tamamdır. Güzel hızlan Baldi. Hiç yavaş gitmeyecek. Tamamen gaza basarak arkadaşlar bu parkurda en hızlı olan kazanır tabii ki. Şu an için Tofaş Şahin çok hızlı gidiyor. Ve şimdi oho, bu ne böyle? İnanılmaz bir uçuş diyebilirim sizlere. Felaket uçuyor hatta. Yalnız nereye gidiyor böyle? Bugatti'yi bile getirsek Bugatti bile belki bu kadar iyi uçamayacak ama Tofaş Şahin ne yapıyorsun? Allah, suyun içine bile. Oo, İnanılmaz bir uçuş. Son zamanlarda gördüğüm en iyi uçma parkuru performansı desem belki yalan olmaz arkadaşlar. Gerçekten çok iyi. İnanılmaz bir uçuş yaptı. Uçma parkurunu resmen mahvetti diyebilirim. Baldi bugün gerçekten Şahin ile mükemmel uçtu arkadaşlar. Tofaş Şahinciler mükemmeldiniz. Şimdi isterseniz üçüncü arabayla devam edebilir miyiz? Ederiz. Hadi bakalım. Şimdi kaptan karşınızda Tofaş Kartal'ı kullanacak. Bugün Tofaş ailesi çok güzel başladı. Hani beni saymayın, ben kötüydüm ama Baldi bugün var ya, en iyi uçuşu belki de yaptı diyebilirim. Belki diğerleri hiç geçemeyecek ama yine de görmemiz lazım. Kartalcılar hadi bakalım, Şahin mi Kartal mı göreceğiz birazdan. Kartal daha yüksekten uçar değil mi? Herhalde öyledir. Hadi bakalım, şu an için Tofaş Kartal geliyor. İyice hızlandı. Hızlandırıcıları görüyorsunuz. Orada rampamız var. Oradan uçacak. Hızlandırıcılar başladı. Hızlanıyor iyice iyice hızlan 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 hızlan. Şimdi uçuş. Kartal. Oo, iyi gidiyor da. Yalnız abi Şahin'i geçemeyecek, söyleyeyim size. Şahin çok daha ileriye gitti. Oho, bu ne abi böyle? Kartal nereye düşüyorsun? Şahin ta suyun içine girdi ve Kartal. Allah Allah Allah, yavaş. Yavaş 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 çitleri de kırdık. Ama şöyle söyleyeyim, beni geçti. Bak ben taş arka taraftaydım. Ama <laughs> abi Şahin'i gördünüz yani, Şahin hala lider. Denizin içine kadar uçtu. Okyanusun dibine kadar gitti. Yani onu geçmek bugün hiç kolay olmayacak arkadaşlar. Onu söyleyebilirim sizlere. Şahin mükemmeldi. Kartal ikinci sırada yerini aldı. Şimdi Serçe'yi izleyeceğiz. Daha önce ben bununla yarışmıştım. Yani abi uçulmuyor bu arabayla ya. Bu araba yavaş kalıyor arkadaşlar biraz. Ama Deadpool dedi ki ben bunu uçururum en iyi şekilde. Umarım dediğini yapar. Yoksa biraz sıkıntı olacak. Serçeciler biraz üzülecek arkadaşlar. Tofaş Serçe. Yani Tofaş yüz yirmi dört diye geçiyor. Biliyorsun Serçe deniyor. Öbürüne de Hacı Murat yüz otuz bir. Neyse biliyorsunuz zaten. Şu an için devam ediyor performansı. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Merakla bekliyorum. Şu an Deadpool devam ediyor performansına. Çok dikkat etmesi lazım. Serçe geliyor. Hızlandırıcılardan geçiyoruz. Tekrar geçiyoruz. Şimdi uçuş. Tofaş Serçe. Yalnız Serçe ancak bu kadar uçar. Ne olacak abi? Serçe ne kadar yukarı uçurabilir ki? Şu anda canlı canlı şahit oluyoruz. Abi çok kötü. Allah, direkt kapat videoyu. Abi bu ne böyle? Oo, yolun diğer tarafına bile geçemedi. Biliyorsunuz Kartal e, ve Pick-up ve zaten Şahin'i saymıyorum. Onlar yolun diğer tarafına kadar uçabilmişti ama Serçe'ye bakın abi. Yolun diğer kısmına bile geçemedi. Bakın şu ileri tarafa. Çok geride kaldı Serçe. Serçe gibi. Çok uçamadı arkadaşlar. Çok yükseğe uçamadı. Deadpool'un performansı maalesef kötüydü. Şimdi bir Batman'i izleyelim. Daha sonra Recep abi var, Demir Adam var ve Superman var. Onlara da bakacağız tabii ki. Şu an en iyi uçuşu yapan Baldi ve arabası Tofaş Şahin oldu. Şu an Tofaş Cabrio karşınızda. Üstü açık Tofaş Batman'le devam ediyor şu an için performansına. Umarım İyi bir performans görürüz arkadaşlar. İyi şeyler görürüz. Tofaş Cabrio geliyor. Üst açık Tofaş geliyor. Hızlandırıcıları gördünüz. Daha sonra rampamız var. Yavaş, sakin. Hızlandırıcılardan geçiyoruz. Geçiyoruz, geçiyoruz, geçiyoruz. Şimdi uçuş. Oo, iyi uçuyor. İyi uçuyor. En azından serçeyi geçecek arkadaşlar. Serçenin gerisinde kalma ihtimali çok düşük, onu söyleyeyim. Yalnız beni de geçecek sanki. Vallahi beni geçiyor. Geçiyor, geçiyor. Bak pick up, pick up, pick up oradayım. Batman orayı da geçti. Sürüklenme başladı. Ben arkada kaldım. Ve burada. Abi ya. Vallahi bugün arkadaşlar en kötü performanslardan birini ben gösterdim. Diğeri de zaten Serçe'ydi biliyorsun. Deadpool yarışmıştı. Şu an Batman'in performansı üçüncü sırada sanırım. Birinci Baldi, ikinci Kaptan, üçüncü Batman. Bakalım Recep abi bugün neler yapacak arkadaşlar. Doğan S L X. Güzel bir araba. Gerçekten güzel. Tofaş ailesinin en çok sevilen arabalarından biri Tofaş Doğan S L X ve Recep abi kullanacak. Ve bence bugün uçma parkurunda iyi bir performans gösterir, iyi iş çıkartır diye düşünüyorum arkadaşlar. Şu an için görüyorsunuz Recep abi. Recep abi tam gaz abi. Çok hızlı gitmen lazım ve en uzağa uçmalısın. Şu an için arabası gerçekten çok iyi gözüküyor. Buradan geçtik. Buradan geçtik. Buradan geçtik, hızlandırıcılar geçiyoruz. Tekrar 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 ve şimdi rampa zamanı. Abi iyi uçuş geldi. Bak bu sefer iyi uçuş geldi işte arkadaşlar. Yani dedim ama abi gene bu tuhaf uçuyor ya. Ya uçarken çok güzel gidiyorlar. Daha sonra sanki böyle yere düşerken bir tuhaflık oluyor. Bak şimdi tam tam kabriyonun yanına düşüyor ve kabriyoyu bile geçemedin Recep abi. Bu ne ya? Abi bu ne ya? Azıcık sürüklenir bari şöyle. Bak Kartal'ın gerisinde. E, kabriyo hemen arkasında ve en arkada da benim varım Tofaş Pick-up'la. Recep abi iyice berbat bir performans gösterdi. Dördüncü sırada yerini aldı. Şimdi Demir Adam'ı bir izleyelim. Murat yüz otuz bir. Yani Hacı Murat arkadaşlar. <laughs> Bakalım neler yapacak Demir Adam. Daha sonra Süpermen'i izliyor, alkışlıyor ama birazdan hiç kimse onu alkışlamayacak gibi geliyor. O araba nasıl uçacak çok merak ediyorum valla. Çok büyük bir araba. Nasıl uçacak abi o araba? Bayağı bir sıkıntı. Haberiniz olsun. Şu an için Murat yüz otuz bir. Yani Hacı Murat izliyoruz Demir Adam'la, bakalım Tofaş ailesi arabalar bugün uçma parkurunda neler yapacak ve en uzağa uçan kim olacak? Birazdan göreceğiz arkadaşlar. Şu an burayı geçtik. Burayı geçtik. Demir Adam şimdi uçtu geldi. <laughs> İyi uçtu ha. Vallahi iyi uçtu. Bak abi gene iyi uçtu diyorum. Araba bir an sanki havadayken hızı azalıyor gibi bir tuhaf bir şey oluyor arkadaşlar. Ama yok yok iyi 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 iyi. Bayağı iyi hem de. Oo, Kartal ikinci sırada, Kartal'ı bile geçti. Ve çok iyisin. Mükemmel bir performans geldi. Bakın Kartal hemen geride. Arkasında Tofaş Cabrio, daha sonra Recep abi var Tofaş Doğan S L X'te. Daha sonra ben varım pick-up'la, en arkada da Serçe var. Yani birinci zaten Baldi arkadaşlar. O sol tarafta dağların arkasında suyun içinde. Süpermen'i izleyelim. Şu an durumlar henüz değişmedi. Birincimiz hala Tofaş Şahin ile Baldi. İkinci sırada Murat yüz otuz bir ile Demir Adam çok iyi performansla ikinci sıraya yerleşti. Yalnız abi bu arabanın uçma ihtimali çok düşük. Ya gerçekten bu araba birinci olsun var ya, ben daha hiçbir şey bilmiyorum. Kanalı silerim yani. Birinci olamaz arkadaşlar Tofaş Limuzin. Silerim kanalı. Bak birinci olsun silerim kanalı, söyleyeyim size. Silerim kanalı. Silerim kanalı. Abi de birinci oluyormuş. Allah Allah Allah. Yavaş sakın birinci olma. <laughs> Birinci olursa yanarız ha, söyleyeyim. Abi yanarız ama yok abi ne birincisi. Sonuncu bile olamaz. Bak <laughs> söyleyeyim, sonuncu bile olamaz. Ve tabii ki çok kötüydü. Abi kocaman araba bu nasıl uçsun ya? Doğan S L X değil ki bu, bildiğin Tofaş Limuzin kocaman bir araba. En sonuncu oldu tabii ki arkadaşlar. Bak şöyle gidelim. En sonuncu Superman. Daha sonra hemen yanında gördüğünüz gibi Tofaş Serçe var. Deadpool ile yedinci oldu. Ops. Allah çakıştı, çakıldık. Neyse in aşağı. İşte Superman aşağı in dostum. Heh. Evet arkadaşlar gördünüz, devam edeceğiz. Daha arabalarımız ileride bakın. Dikkat et, sağına soluna bak, aman araba araba çarpmasın. Bakın hemen burada ben vardım biliyorsunuz. altıncı sırada <laughs> ben atlamıştım. Tofaş Pickup ile altıncı sırada yerimi aldım. Ben de kötü bir performans gösterdim arkadaşlar. İyi değildi maalesef. Hemen devam ediyoruz bakın. Git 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 yürü yürü yürü. Bak burada Tofaş Doğan S L X var. Recep abiyle arkadaşlar performansını gösterdi. Orada Cabrio var. Kartal var. İleride onun önünde S şey var. Murat Yusuf bir var da dağın en arkasında ise Baldi var. En iyisi Baldi ve Tofaş Şahin'di. Umarım favorinizi yazmışsınızdır ve videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.